Hepinize merhaba arkadaşlar, ben SkyRose. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar.
SkyRose. What the SkyRose?
Dünkü videoda envanter tanıtımı çekeceğimi söylemiştim. Ee, ve şu an envanter tanıtımı videosu çekiyorum arkadaşlar. İsterseniz fazla uzatmadan geçelim. Ama ondan önce çok küçük bir duyurum var arkadaşlar. Yeni klanımız açılmıştır. Bileğene güvenen sağlam oyuncular klanımıza gelebilir arkadaşlar. Klana gelmek için benim ve Vares'in Discord sunucularına gelebilirsiniz. Şu an ekranda resimlerini görüyorsunuzdur. Açıklamada da linklerini bırakacağım arkadaşlar. Mutlaka gelin. Videolarda da yardımcı olmak için gelmenizi tavsiye ederim. Şimdi envanterimize geçtik arkadaşlar. Envanterimi hızlıca anlatmak gerekirse bir eldiven, üç bıçak, yedi tane arsene desen ve ortalama olarak normal beş altı tane StatTrak'li bir hesap karşınızda. En baştan başlayalım. Project Pandora serisinden bir eldivencimiz var burada. Bu eldivenciyi ben bununla çok uyumlu diye almıştım. Bu Dual Diggers Molten Shark koleksiyonundan çok hoşuma gidiyor benim bu bıçak. Burada çoğu kişinin sevmediği ama benim aşık olduğum çok güzel bir flip var arkadaşlar. Dragon Glass. Bence çok hoş. İnsanlar niye bunu sevmiyor anlamıyorum ama benim cidden aşırı hoşuma giden bir desen. Burada olmazsa olmazından bir kelebek var. Herkesin bu hayalidir bu arada. Çoğu kişi bunu almak istemiştir hep. Çünkü eskiden Standoff ikide sadece büyük şeylerde olan, büyük kanallarda olan bir bıçaktı bu. Herkesin zamanında hayalidir kısacası. Fazla uzattım. Burada bir A V M boom'umuz var arkadaşlar güzelinden. Burada nadir bir FAMAS Fury'miz var arkadaşlar. Furies koleksiyonundan oyundan kaldırıldı diye yatırım amaçlı almıştım ve FAMAS kullandığım için seviyorum çünkü FAMAS kullanmayı. Bir de kelebekle uyumlu olsun diye aldım. Burada yine kelebekle uyumlu olsun diye bir M dört çektim arkadaşlar. T takımına geldiğimizde burada bir A K R Dragon'umuz var. Dragon'u kapatmayacak şekilde ucuna güzel bir headshot zone. Evet, konuşamadım. Sticker'ı taktım ve oyundan kalktığı için bunu da değerleneceğini düşünüp almıştım zamanında. Burada bir bubble gun'ımız var. Bunu en başta hiç sevmeden almıştım ama şu an cidden desenin aşığıyım, çok güzel. Burada değerlenir diye aldığım Rival koleksiyondan bir U M P kırk beşimiz var, Beast. U M P kısacası. Cidden ben bunu sürekli alsat yapıyordum arkadaşlar. Bunu alıyordum, satıyordum, alıyordum, satıyordum. Ama bu sefer kalıcı olarak aldım. Burada imha edin maçlarında kullanmak için aldığım bir beş yedi'miz var. Rekabetçi müttefikte falan yüksek ihtimalle kullanmam çünkü ben zırh çekiyorum ama imha edinde hoş dursun diye almıştım. Burada te-, tekrardan olmazsa olmaz bir tek line'ımız var.
Ee, bu desen olsun diye aldım. Yani ben zaten bu silahı hiç kullanmıyorum. Adını bile söyleyemiyorum. Finafle mıdır nedir? Ama olsun diye aldım işte kısacası. Burada hani olur da para olmaz yani buna kalırız diye bin liraya almalık böyle güzel bir StatTrak. Burada Favon Parrot oyundan kalktığı için aldım arkadaşlar. Fazla hoşuma giden bir desen değil. Belki değerlenir diye oyundan kalktı diye aldım. Burada yine oyundan kalktı diye bunu StatTrak'e yükseltmeyi düşünüyorum. Çünkü benim kullandığım bir desen. Hoşuma da gidiyor bence. Hoş bir görünümü var, sade. Bu da oyundan kalktı arkadaşlar. Değerleneceğini düşünüyorum. Bu yüzden StatTrak'e geçeceğim yakında. Burada en sevdiğim P doksan deseni olan Iron Will var. Cidden çok s-, ben P doksan fazla kullanan biri değilim ama aldığımda da cidden çok severek kullanıyorum bu deseni. Neyse konuşamadım. Geçelim. Burada yine desen olsun diye aldığım bir M-, M P yedimiz var. Burada öylesine aldım. Deagle kullanmıyorum diye aldığım bir desen var. Ama Deagle'ımı geliştirmeye çalışıyorum. O yüzden daha iyi bir desene geçmeyi düşünüyorum. Geliştirdikten sonra burada benim en sevdiğim U S P desenlerinden biri var. Bunu StatTrak'e yükseltmeyi planlıyorum yakında. P E S şeyi bu. P E S sticker'ımız var. Tak, hiçbir zaman takmayacağım. Gelişmesini bekleyeceğim. Yükselir bu çünkü öyle renkli bir şey. Hoş. Burada bir tek lan tekrardan oyundan kalkan bir P yüz ellimiz var. Bunu değerlenir diye almıştım zaten. P yüz elliyi yaygın olarak kullanan bir insanım. Severek kullanıyorum. Üstüne de beleş stickercıkları yapıştırdım. Yakın zamanda aldığım ve çok severek kullandığım Glock arkadaşlar. Ben çok seviyorum yani Glock kullanmayı. Bu yüzden StatTrak'e geçtim. Deseni de hoşuma gittiği için. Diyebilecek fazla bir şeyim yok. Burada bir bunlar boss spasımız var böyle. Normal. Burada gördüğünüz gibi M altmış R S'imiz var. Burada Fabuma Flight'ımız var. Ben normalde bunu kullanıyordum. Parrot aldım. Ondan sonra bir tarafa bu, diğer tarafa da Parrot'u kullandım. Burada desen olsun diye aldığım bir pompalı var. Girmeye gerek yok. Bu hoşuma gitti diye almıştım zamanında, satıp daha iyisine geçmeyi düşünüyorum. M on altı Needle StatTrak'ten normale düşürmüştüm. Çünkü çok sekiyordu ve kullanırken kanser oluyordum. Burada kullanmasını sevdiğim seri sıkan bir M P beşçiğimiz var. Buna da hoş bir desen aldım. Ben böyle mavimsi şeyleri seviyorum. Bu yüzden bunu almıştım. Bu desen olsun diye aldım. Bunu, bu benim eski şeydi. Satmayı unutmuşum. Tekrardan satalım. Şöyle dokuz golda bırakalım. Direkt dokuz on birmiş piyasası. Tamamdır. Burada oyunun verdiği beleş bir desen. Burada PES'ten gelen bir grafit paketimiz var. Burada normal Şeyciklerimiz var. Bunu öylesine almıştım, kullanayım dedim. Burada bir grafitimiz var, oyunun beleş verdi. Burada birkaç tane charmımız var, oyunun beleş verdi. Burada da bir grafitimiz var, tekrardan oyunun beleş verdi. Bunları kuşanayım mı? Kuşanmayayım. Daha sonra kuşanırım videodan sonra. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Hepinize görüşmek üzere. Bay bay.